Kilis 7 Aralık Üniversitesi, Muallim Rıfat Eğitim Fakültesi, Türkçe Öğretmenliği 3. Sınıf Topluma Hizmet Dersi kapsamında 100 temel eser arasından Anton Çehov öykülerinden Güzeller adlı eseri seslendireceğim. İyi dinlemeler. Hala hatırlarım. 8. mi 9. mu sınıfta neydim? Dedemle beraber Don bölgesindeki Bolşoy Krepoy köyünden Don Rostov'una gidiyorduk. Müthiş sıcak, sıkıcı, yorucu bir Ağustos günüydü. Sıcaktan yüzümde taze bulutları savuran kurucu, yakıcı rüzgarlardan göz kapaklarımız birbirine yapışıyor, ağzımız kuruyordu. Ne etrafımıza bakmak ne de konuşmak istiyorduk. Boyuna uyuklayan arabacımız Ukraynalı Karpo'nun atların üzerinde şaklattığı kırbacı kasketime dokunduğu zaman bile sesimi çıkaramıyor, itiraz etmiyordum. Yalnız bu yarı uykulu halden kendime gelerek isteksiz isteksiz, uysal uysal uzaklara bakıyordum. Acaba bu toz bulutları arasında bir köy görebilir miyim? Atlarımızı doyurmak için Bahçi Salah isimli büyük bir Ermeni köyünde dedemin tanıdığı zengin bir Ermeni'nin evinin önünde durduk. Hayatımda bu Ermeni kadar karikatüre benzeyen bir insan görmemiştim. Küçük saçları kesik, gür ve sarkık kaşlı, gaga burunlu, uzun, kır bıyıklı, dudakları arasında kiraz ağacından yapılmış uzun bir çubuk bulunan kocaman ağızlı bir baş tasavvur edin. Bu baş zayıf, kambur, acayip urbalı bir vücudun üzerine kondurulmuştur. Gerçekten de üstünde kırmızı bir ceketle parlak mavi bir şalvar vardı. Ermeni ayaklarını dışa doğru aça aça pabuçlarını sürterek yürüyordu. Ağzından çubuğunu çıkarmadan konuşuyor, gayet vakarlı davranıyordu. Gülümsemiyor, kaşlarını çatıyor, misafirleriyle mümkün olduğu kadar az meşgul olmaya çalışıyordu. Ermeni'nin evinde rüzgar ve toz yoktu ama içerisi step ve o kadar nahoş, sıkıcı ve boğucuydu. Hala hatırlarım. Toz toprak içinde sıcaktan bitkin bir halde bir köşede yeşil bir sandığın üstünde oturuyordum. Ahşap boyasız duvarlardan, mobilya ve döşemeden güneşle yanmış kuru bir ağaç kokusu çıkıyordu. Nereye baksan dört bir tarafta sinek doluydu. Sinek, sinek, sinek. Dedemle Ermeni alçak bir sesle işten güçten davarlardan bahsediyorlardı. Semaverin hazırlanmasının bir saat kadar süreceğini biliyordum. Dedem de en az bir saat boyunca çay içer, sonra 2-3 saat kadar yatardı. Böylece günümün dörtte biri beklemekle geçecek, sonra yeniden yolun sıcağı, tozu, arabanın sarsıntısı başlayacaktı. İki sesin mırıltısını işitiyordum. Bana Ermeni'yi, içinde yemek takımları bulunan dolabı, sinekleri, üstüne güneş vurmuş olan pencereyi çoktan beri görüyormuşum gibi geldi. Onları görmekten ancak uzak bir gelecekte kurtulabileceğimi sanıyordum. Bu bozkıra, bu güneşe, bu sineklere karşı müthiş bir nefret hissettim.
Başörtülü bir köylü kadın üzerinde çay takımı bulunan bir tepsiyle içeri girdi. Sonra da semaveri getirdi. Ermeni ağır ağır sofaya çıktı ve "Maşa" diye çağırıyordu. "Gel çay koy. Neredesin Maşa?" Acele acele yürüyen birinin ayak sesleri duyuldu. Odaya 16 yaşlarında bir kız girdi. Üstünde sade basma bir elbise, başında beyaz bir atkı vardı. Çay fincanlarını yıkayıp içlerine çay koyarken arkası dönük duruyor, yalnız ince beli, yalın ayakları, aşağı kadar inen pantolonunun çıplak topuklarının kapandığı görünüyordu. Ev sahibi beni çaya çağırdı. Masaya otururken bana bardağı uzatan kızın yüzüne baktım. Birdenbire sanki ruhumda bir rüzgar esmiş de günün bütün intibalarını, sıkıntılarını, tozunu, toprağını ruhumdan silip götürmüş gibi bir hisse kapıldım. Hayatımda gördüğüm yahut rüyalarımda tahayyül ettiğim en güzel yüzün harikulade çizgilerini karşımda buldum. Gözümün önünde bir dilber duruyordu. Bunu daha ilk anda sanki insanın şimşeği görmesi gibi anlayıverdim. Maşa'nın yahut da babasının dediği gibi Maşa'nın gerçekten bir dilber olduğuna yemin etmeye hazırım. Fakat bunu ispat edemem. Bazen ufukta bulutlar darmadağınık bir halde karışıverir, arkalarında saklanan güneş onları gökyüzüne türlü türlü renklere boyar. Turuncu, altın rengi, kızıl, eflatun, toz pembe. Bulutlardan kimi keşişe, kimi balığa, kimi sarıklı bir Müslümana benzer. Ateş gökyüzünün üçte birini kaplar. Kilisenin hacında, çiftlik evinin pencerelerinde parlar. Nehirlerde, su birikintilerinde akisler yapar. Ağaçlarda titrer durur. Uzakta, ta uzakta grup aydınlığı içinde yabani ördekler sürü halinde geceleyecekleri yerlere doğru uçarlar. İnekleri güden küçük çoban, bendin üstünden arabayla geçen kadastrocu, hava almaya çıkan baylar. Herkes gruba bakar. Hepsi de istisnasız onun fevkalade güzel bulur. Fakat hiç kimse bu güzelliğin sırrını çözemez, anlatamaz. Ermeni kızını güzel bulan yalnız ben değilim. 80 yaşında sert kadınların, tabiatın güzelliklerine karşı kayıtsız bir ihtiyar olan dedem, Maşa'ya bir dakika kadar muhabbetle baktıktan sonra "Kızınız mı?" diye sordu. "Evet, kızım." Dedem onu överek "Güzel kız doğrusu" dedi. Bir ressam bu kızın güzelliğini klasik ağırbaşlı bulurdu. Bu öyle güzellikti ki ona bakmak insanda nedense şu fikri uyandırıyordu. Bu insanın çizgileri muntazamdı. Saçları, gözleri, burnu, ağzı, boynu, göğsü, genç vücudunun bütün hareketleri ahenkliydi. Öyle bir ahenk ki tabiat bu işte tek yanlış bile yapmamıştı. Nedense insanda ideal güzellikte bir kadının da mutlaka Maşa'nın burnu gibi hafif kemerli bir burnu olacağı kanaati uyandırıyordu. Gözleri de onunki gibi büyük, kara, kirpikleri onunki gibi uzun, bakışları gene onunki gibi baygın bakışlı olmalıydı.
Yeşil bir saz sakin bir çaya nasıl yakışırsa onun simsiyah dalgalı saçları da, kaşları da yanaklarının, alnının beyaz tenine öyle yakışıyordu. Maşa'nın beyaz boynu ile taze göğsü yeni yeni gelişmekteydi. Fakat bunları çınlatmak için insana müthiş bir sanat lazımdır gibi gelirdi. İnsanda yavaş yavaş içten, güzel, onun kadar güzel bir söz söylemek arzusu uyandırdı. İlk önce Maşa'nın bana hiç dikkat etmediğinden, gözleri boyuna öne eğmesinden canım sıkılıyordu. Kırılmıştım. Sanki kızın etrafındaki mesut, mağrur bir hava onu benden ayırıyor, kıskançlıkla bakışlarımdan koruyordu. Belki de üstümün başımın toz toprak içinde oluşundan yahut yüzümün yanıklığından yahut da çocukluğumdan ileri geliyor diye düşündüm. Fakat yavaş yavaş kendimi unuttum. Bu güzellik duygusu içinde kayboldum. Artık o stepin verdiği can sıkıntısını, tozu, sineklerin vızıltısını hatırlamıyor, çayın tadını alamıyor, yalnız masanın öte yanında güzel bir kızın bulunduğunu hissediyordum. Bu güzelliği garip bir şekilde duyuyordum. Ama bende istek, zevk, mest olmak arzusu değil, yalnız ağır fakat hoş bir hüzün uyandırıyordu. Bu müphem karışık rüyaya benzeyen bir hüzündü. Nedense kendime, dedeme, Ermeniye, bu genç Ermeni kızına acıyordum. Bana öyle geliyordu ki dördümüz de çok mühim bir hayat lüzumu bir daha bulamayacağımız bir şeyler kaybetmiş gibiydik. Dedem de mahzunlaşmıştı. Artık ekinlerden, koyunlardan bahsetmiyor, boyuna susuyor, Maşa'ya düşünceli düşünceli bakıyordu. Çaydan sonra dedem yatmaya gitti. Ben de evden çıkıp avluda oturdum. Ev, Bahçe Salah'taki bütün evler gibi güneşe karşıydı. Ne ağaç ne gölge veren başka bir şey vardı. Karapazı daha buna benzer şeylerle dolu olan büyük avluda müthiş sıcağa rağmen canlılık ve neşe vardı. Bu avluyu şurasından burasından kesen alçak çitlerden birinin yanında harman vardı. Harman yerinin tam ortasındaki bir direğin etrafında birbirinin arkasından 12 at koşuyordu. Yanlarında da uzun yelek ve şalvar giymiş bir köylü yürüyor, kamçısını arada bir havada şaklatıyor, sanki atlarla alay etmek, onlar üzerindeki hakimiyetinden gururlanmak istiyormuş gibi Allah belasınızı versin diye bağırıyordu. Haydi bakayım. Beyaz kır, dora atlar niye böyle bir nokta etrafında dönmek, niye buğdayları ezmek gerektiğini anlamadan istemeye istemeye sanki kendilerinden, güçlerinden başka bir şey isteniyormuş gibi koşuyor, dargın dargın kuyruklarını sallıyorlardı. Nalları altında rüzgar, altın rengindeki saman tozların bulutlar kaldırıyor, çitler uzaklara götürüyordu.
Yüksek, yeni yapılmış yığınların yanında ellerinde tırpanlar bulunan kadınlar uğraşıp duruyor, arabalar gidip geliyor, bu yığınların arkasındaki avluda gene bir direk etrafında buna benzer bir düzine at koşuyor, buna benzeyen bir köylü kırbacını şaklatıp atlarla eğleniyordu. Oturduğum basamak sıcaktı. Seyrek trabzanlarda, pencerelerin çerçevelerinde sıcaktan yer yer reçineler eriyordu. Basamaklara, panjurların altındaki gölgeliklerinde birbiri içine girmiş kırmızı yosunlar vardı. Güneş başımı, göğsümü, arkamı yakıyordu. Fakat ben bu sıcağı hissetmiyor, yalnız arkamda, sofada, odalarda çıplak ayak seslerini duyuyordum. Çay takımını kaldırdıktan sonra Maşa yanımdan geçip arkasında hafif kokulu bir rüzgar bırakarak basamaklardan fırladı. Kızarmış koyun kokusuyla bir Ermeninin sesi duyulan küçük, kararmış bir binaya doğru kuş gibi uçtu. Burası herhalde mutfak olmalıydı. Maşa karanlık kapıdan girip kayboldu. Onun yerine kapının eşiğinde ihtiyar, kırmızı yüzlü, yeşil şalvarlı, kamburca bir Ermeni kadın gözüktü. İhtiyar bir şeye kızmış küfrediyordu. Biraz sonra eşikte tekrar Maşa göründü. Mutfağın sıcaklığından kızarmıştı. Omzunda büyük siyah bir ekmek vardı. Ekmeğin ağırlığı yüzünden vücuduna kıvıra kıvıra avludan harman yerine doğru koştu. Çitin üzerinden atladı. Altın renginde bir saman tozu bulutuna bürünerek arabaların arkasında kayboldu. Atları kullanan büyük köylü kırbacını indirdi. Sustu. Bir dakika kadar sessiz arabaların olduğu yere baktı. Sonra kız atların yanına tekrar görünüp çite atladığı zaman onu gözleriyle takip etti. Sanki atlara çok canı sıkılmış gibi "Allah belasını versin keratalar" diye bağırıyordu. Artık onun çıplak ayaklarının sesini duyuyordum. Ciddi, düşünceli yüzüyle avludan koştuğunu gördüm. Kah arkasında rüzgar bırakarak basamaklardan geçiyor, kah mutfağa giriyor, kah harmandan geçiyor, kah büyük avlu kapılarına girip çıkıyordu. Ben de başımı dört bir yana döndürerek onu güç halle takip edebiliyordum. Böyle güzelliğiyle gözlerimin önünden gelip geçerken hüznüm artıyordu. Kendime de ona da arabalara doğru her koşusunda onu mahzun gözlerle takip eden köylülere acıyordum. Güzelliğini mi kıskanıyordum? Bu kızın benim olmadığını, hiçbir zaman olamayacağını, onun için bir yabancı olduğumu bildiğimden mi canım sıkılıyordu? Yoksa onun az bulunur güzelliği bir tesadüf eseridir de hiçbir işe yaramaz, dünyadaki her şey gibi o da uzun sürmez diye müphem bir his içinde miydim? Yahut bu hüznüm gerçek güzelliğinin insanda yarattığı o bambaşka duygunun ta kendisi miydi?
Allah bilir. Orada 3 saatin nasıl geçtiğini hiç fark etmedim. Bana da öyle geliyor ki daha Maşa'ya doyamadan Karpo nehre gitmiş, atı yıkamış, arabayı hazırlamıştı. Islak hayvan neşesinden kişniyor, ayakları yere eşeliyordu. Karpo bas geri diye bağırıyordu. Dedem uyanmıştı. Maşa avlunun büyük kapılarını gıcırtata gıcırtata açtı. Arabaya bindik, avludan çıktık. Sanki birbirimize dargınmışız gibi hiç konuşmadan yol alıyorduk. Aradan 2 veya 3 saat kadar geçip de uzakta Rostov ve Nahiçeven göründüğü zaman boyuna susmakta olan Karpo başını çevirip dedi ki, şu Ermeni kızı güzel kızdı doğrusu. Kamçısını atın üzerinde şaklattı.